Selamlar. Ben Serkan Barjin Gözen. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarında aşırı ısınma problemi yaşayan kişiler için bir çözüm yöntemi sunacağım. Bir programdan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle programımızın ismi ThrottleStop isminde bir program. Gördüğünüz gibi. ThrottleStop yazdığınız zaman zaten ilk site Tech Power Up'tan girebilirsiniz. Burada ThrottleStop 9.2.2 beta ve ThrottleStop 9.2 var. Ben bu ikisi arasındaki farkı çözemedim. Ama bilmiyorum, belki illa bir fark vardır ama ben bulamadım farkı. Ben beta'yı indirdim her zaman. Ben hep beta'yı indirdim. Hiçbir sıkıntım olmadı. Download diyorum. En yakın sunucu Almanya sunucusu. Bunlar bu öbür ülkeler arasında. O yüzden Almanya'dan indiriyoruz. Zaten çok düşük bir boyutu var. Ardından RAR dosyasını direkt masa üstüne atarsanız gördüğünüz gibi RAR dosyası geldi. Bende de gördüğünüz gibi var burada. Ben çalıştırmayı sürekli RAR dosyası üzerinden yapıyorum. Yani hep RAR dosyası üzerinden çalıştırıyorum. Bir dosyaya çıkarmadım. Yani bilmiyorum, gerekli görmedim. Siz isterseniz çıkarabilirsiniz. Hatta yapalım. Klasör şöyle diyeyim. Şuraya yeni bir klasör açalım. Ne diyelim? Isınma giderici diyelim. Ardından neyse, klasöre çıkar yaptık. Bir şey değişmedi gene. Isınma giderici de kalsın şurada. Throttle Stop'a girdiğiniz zaman şöyle bir şunları göreceksiniz. Bizim kullanacağımız en alttaki program. Açıyoruz programı. Zaten gördüğünüz gibi doğrulanmış bir yayıncı. Evet dedim. İlk önce şöyle bir hata veriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra gene bir hata veriyor. Tamam diyorsunuz. Ve program açılıyor. O hataları ne olduğunu ben anlamadım ama bende herhangi bir şekilde hiçbir şey etki etmedi. Öncelikle şöyle göstereyim. Görev yöneticisine girdiğiniz zaman ve performansa girdiğiniz zaman bilgisayarınızın kullanması gerekenden mesela temel hız 2.2,9 GHz, benim bilgisayarım 3,2 GHz kullanıyor. Böyle olduğu zaman oyun oynadığınız zaman da Bilgisayar turbolamaya çalışıyor kendini ve 2.9 GHz olan işlemci 3.5 GHz'e kadar çıkıyor. Böyle olunca da CPU kullanımı fırlıyor ve bilgisayar işlemci aşırı derecede ısınmaya başlıyor. Bu programı kullanma amacımız işlemcinin bizim iznimiz olmadan 2,9 GHz'in üzerine çıkmasını engellemek. Şimdi gördüğünüz gibi set multiplier var. Burada bu 3.5 GHz'e ayarlı. Yanında da turbonun T'si var zaten. Bunu ben mesela 2.9 GHz benim bilgisayarım. 2.5'e indireceğim. 25'e indireceğim ve set diyeceğim. Bu böyle set olmuş oluyor yani. Kilitleyeceğim onu. Ardından burada Disable Turbo seçeneği var. Turboyu da kapatacağım. Bunu yapmazsanız bir işe yaramaz. Bunu yapmazsanız gene bir oyuna girdiğiniz zaman şeyi fırlatır. Gene 3.5 GHz'lere kadar çıkabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman sorununuzun çözülmüş olması gerekiyor. Ama gelin bakalım. Gördüğünüz gibi 2.6 GHz, 2.7 GHz'e düştü. Ya genelde bunun 1-2 GHz üzerinde veya 1-2 GHz altına düşebiliyor. Bende hep öyle oldu. Hiç bir tam tutturamadım ama siz düşürün yani. Şimdi eğer bunu yaptıktan sonra oyununuzda halen FPS drop yiyorsanız oyun oynarken veya bilgisayarınız halen aşırı ısınıyorsa ikinci çözüm şudur. Bilgisayarı en çok ısındıran şeylerden bir tanesi bilgisayarın şarjda olması, batarya. Bilgisayar şarjda olduğu zaman ve siz bilgisayarı zorladığınız zaman çok yüksek miktarda işte elektrik çektiği için ısınıyor bilgisayar bataryadan kaynaklı. Bilgisayara giren voltajı azaltabilirsiniz gene bu programla. Şurada FIVR diye bir seçenek var. Buna tıklarsanız böyle bir menü açılacak. CPU Core, CPU Cache. CPU Core seçtikten sonra Unlock Adjustable Voltage var. Voltajı ayarlama. Buna basıyorsunuz ve burada Offset Voltage'ı 60 civarına getirirseniz, mesela sizde 50 yetiyorsa 50'yi deneyin. 50 yetiyorsa 50'de kalsın. Ben de yetmedi. Donmaya devam etti. Ben onun ayarını 64 olarak buldum mesela. 64'e geliyor. 64 yapıyorum bunu. 64,5 işte. Eksi 64,5 sola doğru. Buna karışmıyorsunuz range'e. Ardından CPU cache'e geliyorum. Gene bunu unlock yapıp bunu da 64,5'e getiriyorum. Şöyle getirdim. Ardından apply uygula deyip tamama basıyorum. Ve bunun ardından benim bilgisayarımın hızı artıyor. Oyunlarda FPS drop yememeye başlıyorum bununla beraber. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sorununuzun çözülmesine yardımcı olabilmişimdir. İyi günler diliyorum.